Arkadaşlar merhaba. Bugün madenci roket destesiyle kupa kasmaya çalışacağız. Şu an dünyada 491. sıradayız. Deste bu şekilde. Normalde Kara Prens vardı. Kraliçe almışlar, bir deneyelim. İlk rakibimizi de bulmuş olduk. Rakibin nicki tanıdık geliyor ama destesini hatırlayamadım. Bu desteği de Muhammed Light'ın profilinden gördüm. Öyle denk gelmişti, bir bakayım dedim. Öncesini herkes biliyordur. Kara Prensli olanı çok yaygındı. Ama Kraliçe biraz farklı geldi. O yüzden ilk defa deniyorum. Hata yapabiliriz. Tank olarak da bir paket var sayılır. İyi vurduk. Tazı oynuyormuş. Hem felaket kulemiz var hem de kraliçemiz. O yüzden şöyle bir savunalım. Beklemediği anda felakete attım. Eğer bu taktiği bir daha yapmaya çalışırsak zaten önüne hemen çer çöp kart atar. O yüzden bu taktiği maçta bir kere uygulayabiliriz. Kraliçeyi de atıyorum. Zaten balonu tersten basarsa roket de var. Sanki snipe atmış gibiyiz. Bundan sonra eğer rakibim tazı alacağından eminsem bu desteği kullanabilirim. Tabi tazıya karşı anti olsa da bu deste, eğer rakipte madenci varsa yine de kaybetme şansımız oluyor. Şöyle roketi atmamız lazım. Felaketi tazıya saklayacağım. Belki uzatmalara gitmeden maçı bitirebiliriz. Normalde bu eşleşme genelde uzatmalara kadar gidiyor. Madenci ile hemen kule almak çok zor. Ama biraz daha agresif oynayıp rokete de dönebiliriz. Madenci bir sonraki kart. Güzel. Rakibin bombacısı da yaşadı. Şöyle arkadan attım felaketi. Kraliçe balonu durdurur. Güzel savunduk. 2x'e de girdik artık. Sağ tarafa bir iskelet ordusu atabilir. Güzel kraliçe vuruyor. Yani bu eşleşmede iki tarafa da vurmak çok önemli değil. Ama belli olmaz. Belki tersten de gideriz. Felaket kulesini erkenden attım. İkincisini hemen döndürelim diye. Güzel alev topu attı rakip. Tazı ölmedi. Paket bir sonraki kart.
Rokete dönecektim ama köprüden tazı attı. Maçın gidici olduğunu anlayınca rakip biraz daha riske giriyor. Paketimiz dönmedi. Kartları biriktiği için roketi burada kullandım. Güzel savunduk. Rakip de herhalde salacak. Eğer rokete dönseydik belki yine kazanırdık ama riske girmiş olacaktık. Orada cehennem ejderi yerine hemen balon atardı bence. Güzel maçtı. Antiydik. Çok da hata yapmadık. İkinci maça da geçelim. İkinci rakibi de bulmuş olduk. Kupası 7287. Rakibin destesini çözmeye çalışalım. Prensesi var. Bait deste olabilir. Tomruğu serserileri atarız. O yüzden madenciyi kullandım. Dark Goblin'i kule vurmasın. Kule görmüyor Dark Goblin'i. Kraliçeyi attım. Tomruğu saklarsak iyi olur. Madenci vuracak diye elektro ruhu atmadım. Bir iksir kâra geçelim derken boşu boşuna kuleye hasar aldık. Neyse hala öndeyiz. Şimdi elektro ruhla bakışıyorum. Atacağız yani bir şekilde. Tomruğumuz çıktığı için fıçı atabilir. Paketi hazırda tutmak lazım. Madenciyi şöyle atarsak mantıklı olur. Hem de kraliçeyi koruyacak. Tomruğu atmamız lazım. İskeletleri bilerek atmadım. Zaten sol tarafa daha fazla hasar verdi. Çete varken madenciyle vurmak çok zor.
Güzel gidiyoruz. Kraliçe de döngüye girmediği için madenciyi hızlıca döndürebiliyoruz. Bu sefer roket atılır. Paketi bir tık geç attık. Prensesi öldürelim madenciyle. Rokete de dönmemiz lazım. Elektro sağ tarafa da vurdu. İki tane roketi alırız aslında. Madenci de bir iki tane vursa yeter. Prens ölmeyecek. Paketi güzel attık. Şu an biraz daha iksir karına geçelim. 3x'e girdik. Biraz agresif oynayalım. 3x'teyiz. İkinci roketi alırız. Özelliğine bastım. <laughs> Tomruğu madenci attı şu an. Sonunda maçı veriyorduk az kalsın. Prensin kuleye vurmasını hiç beklemiyordum. Az kalsın gidiyordu, Tomruğu kuleye attı, 31 kupa aldı. Son rakibi de bulmuş olduk. Eğer bu maçı da kazanabilirsek 7300 kupayı geçiyoruz. Bir önceki maçta beklenmediğim şeyler oldu. Aslında rakip kuleye baksa Tomruğu atardı. Erkenden golemi gördük. Kraliçe kuleye vuruyor. Çarpması var diye herhalde izin verdi. Neyse şimdi felakete bir şey yapamaz. Eğer yıldırım yoksa çarpmayla felakete durdurması zor olacak. Şöyle roketi atalım. Rahatça savunduk zaten. Bu destede de gerçekten kare prens yerine kraliçe olması çok daha iyiymiş. Madenci ile savunalım.
İskeletler belki yeterli olur. Okları güzel attı paket. Sonunda yetişti. Kule gidecekti az kalsın. Eğer kuleyi verseydik maçı salardık. Çünkü madenciyle goleme karşı geri dönmek neredeyse imkansız bu şekilde. Bundan sonra sıfır hasarla oynamamız lazım. Golem kuleye ulaşırsa zaten maç gider. Bakalım kraliçeye ne yapacak? Özelliğini erken bastım. Enayi çarpması güzel. <laughs> Kuleyi aldık. Şimdi savunmamız lazım. Cadı da önden geliyor. Bir tomruk atalım. Felaket ölmesin. Felaketi güzel koruduk. Buradan vermeyiz herhalde. Güzel savunuyoruz. Şöyle biraz da atak yapalım. Çok sağlam gelemesin. Rakip atağı güzel kurdu. Oduncu ölsün. Tamam, artık maç bitti. Sonda yine sağlam savunduk. Karşılıklı hatalar yaptık ama bence güzel maç oldu. Bakalım kaç kupa olmuşuz. 7300 kupayı geçmeyi de başardık. Dünyada 292. sıradayız. DS bence şu an için efsane gözüküyor. 3 eşleşmede bizdeydi. Belki de DS'nin eşleşmeleri çok iyidir. Şu an için emin değilim, zaten daha öncesinde oynamadım pek. Ama eğer isterseniz bu desteğiyle birkaç video daha yapabilirim. Yani deste hoşunuza gittiyse yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu da sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.